Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Sizlerle birlikte Döner Efsanesi bölümünün 3. bölümünü birlikte oynayacağız. Hadi birlikte oynayalım o halde.
Tabii ki.
Unutmuşum biraz arkadaşlar. Biraz ara verdim. Gene geldi dilenci ya. Maşallah.
Ne istersen.
Hırsız olduğu yetmiyor, bir de daha çok çalıyor. Var az çalan hırsızlardan ol. Sen de ver kardeşim ya. 3 kuruşluk döner için çalmaya çalışıyorsun ya. Allah'ın hırsızı. Bekleyin. Yapacak bir şey yok. Gelmeden hazırlayalım. Gelen müşterilerimiz soğuk soğuk yesin.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen yiyeceğini yedin geçen bölüm kardeşim, sağ ol. Hoş geldin lan bücür. Bak sana kötü parça pinçik et vermiyorum ha. Güzel, hepsi tam bir şekilde veriyorum. Al bakalım. Ha, hiçbir şey çalamadım mal. Güzel bir bölümdü. Gündü.
Arkadaşlar ben normalde hızlıyım ama patatesler hızlı değil. Lütfen Google yorumlarına falan saçma sapan gidip de yok kardeşim bize yavaş veriyorsunuz, biz bu kadarını hak etmiyoruz gibi saçma sapan şeyler duymak istemiyorum. Ya çocuk sen nasıl duyacaksın onlarla ya? Şükriye Duru değil mi lan bu?
Emrinizdeyim.
Kaçma, gel buraya. Sen git kardeşim. Sen niye bekliyorsun ki zaten? Ya şunu hapse attın artık ya. Maalesef malzemesiz vereceğiz gidecek. Allah'ım ya. Ne bahtsız insanız ya. Bir sonraki güne, 27. güne başlayalım.
Hemen geliyorum.
Hıp hızlı başlayalım bugün ya. Nereye kaçıyorsun? Or benden kaçar mı? Hemen veriyorum abi, sarıyorum. Hop. Al bakalım, al bakalım. Ver altınları. Bugün iyice biraz gelişelim ya.
Bu kadar döner neyine yetmiyor. Biz listedeyken ketçap mayonezi full sakarlardı. Ketçap mayonez verdik dönerden çok. Al bakalım.
Hemen geliyorum.
Ver parayı. Hadi güle güle. Ne alsak? İçli köfte güzel olur ya.
Menüye yeni bir öğe ekleyin.
İçli köfteden alalım. Aslında biz var ya bir de evlere servise gideceğiz. Mis gibi olur ha. Bu dayı böyle boş boş duracağına evlere servise gönderelim bunu.
Herhangi bir fazlası.
İçli köfteyi sen mi veriyorsun lan?
Tabii.
Allah Allah, her şeyi de bu dayı veriyor ya. Oo. Bizim bu dayı geliştirmemiz lazım. Ya bir kere de içli köfte yiyin kardeşim. Yemeyin şu şey ya, döneri yemeyin ya. İçli köfte varken de döner mi yenir ya? Bir de döner ana menüdür kardeşim. Ya aparatif midir ya? Herkesi dövüyorum orada. Herkes bizi soymaya geliyor ya. Polis yok mu burada? Güvenlik kamerası yok mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Güvenlik kamerası taktıralım şu şeye ya. İçli köfte de ne güzeldir şimdi ha. İçinde etler. Mis. İyi ya, hırsıza hiç şey almıyoruz. Kaptırmıyoruz parayı. Ben ona 2 tane mi verdim lan? Sen daha önce mi geldin lan bundan? Çok ilginç. Ben o ilk geldi sandım ha. Dayı sana en güzelinden vereceğim, o yüzden bekletiyorum ha. Çaktırma. Al. Hemen de geliyorsun. Hemen para toplayınca hemen geliyorsun. Keriz gibi verdik hepsini. Ya bir süre biterse ne yapacağız? <laughs> Ona da verdik bir de. <laughs> Lan! Bir de elimizde kaldı ya hepsi. Allah kahretsin ya. Geri kalan hepsi de elimizde kaldı. Bir diğer güne devam edelim. İki tane döner. Salla bakalım patatesi. Ellerim bir Asya kıtasına bir Avrupa kıtasına gidiyor anasını satayım ya. Bir oraya uzanıyorum bir buraya uzanıyorum. İki tane adi aynı anda geliyor ya.
Sen niye çıkacaksın iyi? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Kalıcı olarak kapatacağım ben bu hırsızı ya.
Zevkle.
Hiç kaçırmayacağım bence ya. Oyun bitse bile kaçırmayacağım. Ama daha önce bir kere kaçırdım tabii, o farklı bir şey de. Paranızla rezil olacağınız dönerciye hoş geldiniz. Hemen ayarlıyorum. Al bakalım şunu, al bakalım şunu. Oğlum para yok, neyi çalmaya geliyorsun ya? Zaten para kazanamıyoruz, adam bir de çalmaya geliyor ya.
Sorun değil.
Döneri keselim. Hırsızın bile yapamayanı vermişler bize ya. Hırsızımız bile beceriksiz. Ne boş bir mahalle burası lan.
Oğlum ne garip bir menü bu ya. Bir tane içli köfte, döner, meyve suyu, bunlar hangi insan yiyor ya? Gün bitti arkadaşlar. Bir sonraki güne geçelim. 18 müşteri. Müşterilerimiz artıyor ha iyice. Ne istersem.
Ne istersen.
Normalde arkadaşlar bu etin gramajından ben düşüyorum. İçine deri koyuyorum sadece. Deri yiyorlar genelde. Dün usta komple deri yedi yani. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok bu arada.
Sorun değil.
Lan kaçma. En köşede ya, oradan hızlıca kaçıyor arkadaşlar.
Anlaştık. Emrinizdeyim.
Açlık krizine mi girdin kardeşim, bu ne ya? İki döner, iki tane şey, iki meyve suyu. Şu döner bıçağını alıp alacağım şimdi şuna artık ya. Hırsız da gelmiyor, ilginç. Toplayasım geldi paraları. <laughs> Topla ya. Hadi son anlar ve aldık.
Sorun değil. Zevkle.
Tamam versene.
Anlaştık.
Fiyatımız gayet uygun efendim ama bizler için uygun, yani sizin için uygun değil, bizim için uygun.
Al lan şunu. Nasıl biliyorum? Çünkü bu aç her şeyi yer. Ben sana vermedim mi çocuk? Beni kekliyorsunuz gibi geliyor ha. Al. Ablacım önünden hırsız geçiyor, hiç söylemiyorsun ya. Hırsızlara karşı biraz duyarlı olun ya.
Anlaştık.
Bak gördün mü ne yaptım, onu dövdüm. Ver o zaman parayı. Allah Allah. İbret de olmuyorlar ya. İbretlik de olmuyorlar. Al bakalım dayı. Al bakalım dayı. Lan para yok. Nereye geliyorsun? Toplama lan. Hı. Hı. Bir zeki sensin anasını satayım. Çok şey istemeye başladınız ha.
Hemen geliyorum.
Önceden sen bir taneyle doyuyordun. Yuh be dayı ya.
Tabii ki.
Neyse ki bunlar kolay veriliyor. Hayır gitti lan içinde paraları. Lan. Şaka mı bu? Evet artık bir şeyleri geliştirelim.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Hemen alalım ya, çok yavaş.
Bunu alın.
Hemen bakalım nasıl pişiriyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen de bir şey yeme be kardeşim. Çok da hızlı değil sanki. Alamadık mı lan acaba? Kandırıldık mı lan?
Geliyorum.
Seni eğitime gönderme zamanı gelmiş.